E, merhaba, ben bu restorana yeni geldim de e, şef siz misiniz?
Yok, garsonum. Neye benziyor? Ve niye mutfaktayım? Evet şefim, ne istiyorsunuz?
E, bir tane makarna istiyorum.
Kafanızda niye kuş var?
E, buraya kuş getirmek yasak değil ama.
Yasak. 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 Tamam mı?
Ay tamam. Gel şuraya.
Tamam gitti gitti. Boş ver. Gitti. Tamam. Siz orada oturun, tamam mı? Ben sizin yemeğinizi hazırlarım.
Tamam. Oturdum. Hı.
Başlayalım. Bak tamam mı buraya? Güzel bak.
Tamam.
Bak nasıl pişiriyorum ben.
Bu ne? Balon o.
Hayır, makarnanın balon şekli. Ama birazdan kızartacağım.
Balon bu.
Ay balon değil.
Balonu nasıl pişirdin?
Kes lan sesini. Şimdi tuzumuzu alalım.
Allah belanı.
Aynada biraz bir eritelim. Şu aşkoyu biraz bir tam aç bakayım. Buraya bak, buraya bakma. Ay ay. Tamam tamam tamam. Güzel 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 güzel. Devam et, devam et, devam.
Ben onu ben onun dışkısını mı yiyeceğim?
Sen oraya, sen oraya bak, sen bak.
Ben onun dışkısını.
Dur lan oraya. Ay, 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 tamam tamam.
Hayda.
Bunun dışkısı çok güzel bir tat veriyordur.
Nasıl ya?
Siz anlamazsınız.
Oğlum ben seni döverim ha.
Siz anlamaz. Polise çağırıyorum ha. Herkese bunlardan yapıyorum. Bunlar beğeniyor. Sen anlamazsın bu arada.
Seni şef yapan biri manyaktır ya.
Ben müdürüm bu arada. Bana deme öyle.
Ha ha.
İnanmıyor mu? Bak sallayayım.
Salla salla.
Gel sallıyorum. Al bak buradan bak.
Ne?
Buradan bak. Görüyor musun?
Hı?
Güzel bir müdür telefonu.
O benim telefonum bir kere, seninki ayna.
Bir aynı diyorsun seninki. Senin telefonun benimkinden çalıntı.
Benim telefonum hangi numara biliyor musun? iPhone on dört Pro Max. Seninkini söyleyeyim mi?
Bu Android Android üç.
Seninkini söyleyeyim mi? Apple bir. <laughs>
Bunu patlatırım. Patlatayım mı? Güzel makarna olsun mu, istiyor musun?
Hayda.
Bak sen o tarafa bak. Birazdan bağıracağım.
Hop, bekleyelim şurada.
Hmm, şundan biraz koyayım, yok gerekmez.
Hello.
Şuradan biraz koyayım.
Acaba ne yapıyor orada?
Onu koyayım.
Tam olarak izleyemiyorum ki.
Bir tane de şundan koyayım. Yani yetiştirmek artık ne, ne olur ki? Bir tane şundan koyayım. Biraz aferin çocuğum. Tamam. Şundan da koyalım. Bu özel madde zaten. Biraz da tuz koyalım. Tuz az geldi. Bu ne? Kapı.
Hmm, gerekir mi? Bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum ama boşver. Şarj aleti tamam. Şarja takayım telefonu. Tamam. Ambulanstan koyayım biraz. Ölürse ambulans gelir. Şunu. Bilmem. Bunu. Oo güzelmiş. Hı, bekle bir tane daha madde eksik. Tamam, burada yok, bunu koyayım. Tamam, bu büyük olur. Makarna hazır.
Bu ne?
Siz yiyin, görürsünüz ne olduğunu.
Bakayım. Çatalım nerede benim?
Elle yiyeceksiniz.
Hayda. Bu ne oğlum?
Bu köy ma bu, bu köy makarnası.
<laughs>
Yiyin şunu. Güzel mi? Güzel mi?
Bu ne lan? Bu canlı lan.
Yok canlı değil. Öldü şimdi. Şimdi biraz daha yemek ister misiniz?
Çorba lan bu.
Bu bu kartı e,
Oğlum ben makarna istemiştim. Çorba bu.
siz kesin kesince şunu bir ye, şunu bir ye. Şunu da bir ye. Ne oldu ya? Yemedim onu boşver. Öyle böyle yemek değil değil mi? Of fena bir yemek. Bekle şunu bir elma yapayım.